Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Fenerbahçe transfer haberleriyle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce bana abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Fenerbahçe'nin gelecek sezon kadrosunda görmek istediği Andriy Yarmolenko konusunda önemli gelişmeler yaşanıyor. Ukrayna basını Sarı Lacivertli'nin girişimini İtalyan bir scout'a sordu. Kabul etmesine şaşırmadım. O isim konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Türkiye'den olumlu bir teklif gelmesiyle beraber Yarmolenko'nun bu teklifi kabul etmesine şaşırmadım. Tabii ki onun en iyi liglerde oynamasını isterim. Tabii burada kendisine sunulan şartlar da önemli. Futbol yeteneği açısından Yarmolenko herkese her şeyi kanıtladı. Artık o üst segment futbolcusu. Maalesef ki yaşadığı sakatlıklar ve ilerleyen yaşı da onun karar vermesinde etkili rol oynadı. Fenerbahçe'nin yeni hocası Vitor Pereira gelecek sezon planlamasını hızlı adımlar atmaya çalışırken daha önce Şangay Spik'te eski öğrencisi golcü futbolcu Marko Arnautovic'i istemişti. 32 yaşındaki santrforu ile görüşmeler sürerken Portekizli teknik adam da transfer konusunda hızlı çalışmalar sürdürüyor. Sarı lacivertlerin gündemine gelen yeni isim ve Vitor Pereira'nın eski öğrencilerinden 52 yaşındaki başarılı çalıştırıcı Hayley Şanghay'ın formasını giyen tecrübeli sol kanat oyuncusu Ricardo Lopes'i transfer edilmesi konusunda talepte bulunmuştur. Kariyerinde daha önce Avrupa macerası bulunmayan Brezilyalı futbolcunun da takımdan ayrılmaya sıcak baktığı belirtildi. İlk etapta menajerlerin aracılığıyla ile Lopes'le temasa geçirecek. 2022 Aralık'ta kadar sözleşmesi bulunan Lopes ile ilgili uygun şartların sağlanması için girişimler başlayacak. Bu arada Fenerbahçe yönetiminin Marko Arnautovic ve Ricardo Lopes transferlerinin bir arada bitirmek istediği de edinilen bilgiler arasında yer alıyor. Geçtiğimiz sezon başında 17,5 milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'nin Lazio transfer olan Vedat Muriç'te yine sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ara transfer döneminde bu yana Sarı Lacivertli'nin gündemine gelen Kosovalı golcü için bu kez çok ciddi adımlar atılıyor. Başkan Ali Koç tekrar çubukluyu giymesini istediği 27 yaşındaki oyuncunun transferiyle bizzat kendisi ilgilenirken İtalyan ekibine teklif iletildi. Muriç'i kiralamayı hedefleyen Fenerbahçe yönetimi Lazio teklifini iletti. İtalyanların 2,5 milyon euro alan yıllık ücretini karşılanması halinde Muriç'i kiralamaya sıcak baktıkları öğrenildi. O da dönmeye hazır. Yaz tatili için geldiği Bodrum'da sürekli Fenerbahçe soruyla karşılanan Muriç'in tekrar Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı belirtildi. Sarı lacivertli takımın yöneticileri ve birçok futbolcusuyla sürekli iletişim halinde olan yıldız futbolcunun her an Topuk Yaylası'ndaki kampa katılabileceği iddia edildi. Geçtiğimiz sezon Lazio formasıyla 34 resmi maçta çıkan 1.93'lük oyuncu bu maçlarda iki kez rakip fileleri havalandırmıştır, bir de asist yapmıştır. İtalya'daki performansı nedeniyle birçok kez eleştiri odaklarının hedefinde olan Vedat Muriç için geçtiğimiz sezon günlerinde Galatasaray ve Beşiktaş'ın da devreye girdiği ileri sürülmüştür.
Fenerbahçe için Boupendza'dan kötü haber geldi. Fransız basından Score Fren'in yer alan haberine göre Sarı Lacivertli'nin kadrosuna katmayı planladığı Atakaş Hatayspor'un golcü futbolcusu Aaron Boupendza için Fransız ekibi Lens'ten devrede. Haberde Sarı Kırmızılı kulübün Gambolu futbolcuyu kadrosuna katmak için 8,5 milyon euro bonservis bedeli ödenmesi gerektiği belirtilmiştir. Süper Lig'de gol kralı oldu. Boupendza 2020 yılında Atakaş Hatayspor'a transfer olan 24 yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon Süper Lig'de çıktı 36 maçta 22 kez rakip ağları havalandırarak sezonu gol kralı olarak tamamlamayı başardı. Boupendza'nın Akdeniz temsilcisiyle 2022'nin Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe transfer haberlerimiz böyleydi. Videomuza like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın.